Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Warpath'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videoyu çekme sebebim San Francisco'ya giriş yapmış olmaktayız. İlk fethimize başladık. Arkadaşlar yaklaşık işte bu gece 3'te başladım. Birkaç saat oldu. O an video çekemedim. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden göstermek istedim size. Şu an arkadaşlar sıralama durumu budur. Şu an birinci sırada bizim ittifak var zaten gördüğünüz gibi. Şu an gayet de güzel bir şekilde ilerliyor. Şurada Venom ittifakı var arkadaşlar. Sınırlarına dayandık. Buradan geçmesine izin vermiyoruz. Şu baya güzel bir şekilde ilerleme kat ediyoruz. Bizimkiler de şu taraftan yavaş yavaş geliyor. Güzel bir şekilde devam ediyor. Neyse abi, bu videoda arkadaşlar size kupon açılımı yapacağız. Bileşenlerimizi kullanacağız. Birleştirmeler yapacağız. Bilimlerimizi söküp yeniden sıfırdan bir kendime şu an bir ordu dizeceğim burada. Çünkü savaşlar şu an başladı bile. Şu an birazcık puan için şu an bu ittifakın sınırlarına dayandık ve ilerlemesini de istemiyoruz şahsen. Şu an bizim bölgedeki en büyük düşman bu zaten. O yüzden bunun da fazla ilerlemesini istemediğimiz için bunların kendi sınırına kadar yaklaştırdık ve devamını getirttirmiyoruz. Bu şekilde dizdik şu an kendimizi. Neyse arkadaşlar, ben size şu an bu San Francisco geçtiğimizde ilk fethihin etkinliklerinden bahsedeceğim size bu videoda en çok da. Bunları göstereceğim size. Nelerin beklediğini bilin. San Francisco ilk geçtiğimizde karşımıza neler çıkacak, neleri biriktirmemiz gerektiğini, nelerin bize burada puan sağlayıp nelerin bize kazanç sağlayacağını size tek tek göstereceğim. Birincisi arkadaşlar, San Francisco'ya gidişinizin en kötü bir ay önceden, bak çok gelebilir ama en kötü bir ay önceden gerçekten hiçbir etkinliği oynamayın. Pişman olmayacağınıza eminim çünkü bu etkinliklerde arkadaşlar size şöyle göstereyim. Fethi arenası budur. Burada görevleriniz oluyor. Şimdi burada komutan görevleri var. Şimdi burada Revan birliklerini bozguna uğrat, sığınaklarını bozguna uğrat tarzında. Burada enerji de depolamanız gerektiğini bilin. Çünkü 300 tane sığınak bozguna uğratmak demek, bunu çarpı 30 yaparsak 9000 enerji istiyor. Yani sadece sığınaklar. Ve üstüne burada bizden aynı şekilde 500 de Raven Birliği bozgunu uğrat. Bu da 5000 istiyor. Yani toplamda 14.000 enerjimiz olması lazım ki. Ki bu da sadece yani bu 30 günlük bir aylık bu fetih sürecinde yani 14.000 enerji sadece Raven sığınakları ve birliklerine gitmesi gerekiyor ki buradaki ödüllerin hepsinden faydalanabilin. Ki bunlar da fena değil. Çünkü buradan kazandığınız şeyleri fetih mağazasında harcama yapıyorsunuz. Karlı hale geçiyorsunuz. Yani burada demek istediğim, mesela şu an ben 30k biriktirmişim. Daha benim için çok kısa bir süre. Yani ben taş çatlasın 7-8 saat oldu San Francisco'ya girişimiz. Ben buradaki komutan heykellerinin 15 tanesini alabiliyorum. Yani 20 tane komutan heykelini buradan size bedavadan veriyor oyun zaten. Neredeyse yani öyle söyleyeyim. Ki burada size verdiği Winter Huntsman heykelleri, Witcher heykelleri, bunların hepsini de alabilirsiniz. Yani o bir aylık sürede alabilirsiniz. Altından tabi Bunların tamamını toplayabilir misiniz? Bu konuda çok fazla bilgim yok, emin değilim. Ama işinize yarayacak çoğu şeyi buradan tamamını toplayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar şimdi burada görevler var. Aynen dediğim gibi Raven birlikleri. Ondan sonra burada kaynak toplama göreviniz var. Ondan sonra ittifak itibar puanı kazanmanız gerekiyor. Bir de bu bireysel ama tabii. Yani ittifak için mesela 10K kazanırsınız size bu ödülleri vereceğim diyor. Yani bunu da nasıl kazanıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi itibar puanını şu sekmeden görüyorsunuz. Çatışmaya hazırlan yazıyor. Bakın işaretliyorum. Buradan giriş yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben buraya girdim. Buradan biz şu an seviye 10'a ulaştık. Hızlı bir şekilde yükseldik bu arada. Bu arkadaşlar size bu şehirde kaldığınız süre boyunca ittifak üs hasarı bonusu, birlik ve üs hasarı bonusu, ittifak birlik ve üs hasar direnci bonusu veriyor. Şimdi bu ittifak geneline verdiği bir şey ve bunu ittifakça yükseltebileceğiniz bir şey. Şurada artıya bastığınız zaman arkadaşlar günlük her girişinizde 10.000 savaş rezervi veriyor. Bu da savaş rezervi olarak geçiyor. Artı siz bunları fetih sırasında altın veya enerji harcamak, gördüğünüz gibi 520 bine kadar günlük burada kazanabiliyorsunuz ve bunu tamamladığınız zaman günlük, bunların hepsi günlük olarak gözüküyor arkadaşlar. Bir de aynı şekilde para olarak, yani oyun içi satın alma yaparak bu şeyi arttırabiliyorsunuz. Ve enerji veya altın harcayarak, bir de her gün oyuna giriş yaparak bunu her oyuncu ittifaktaki eğer tamamlarsa, işte gördüğünüz gibi şu an ittifakımız gayet aktif olduğu için hızlı bir şekilde bu tamamlanmış oldu. Yani bayağı bir şu an arttırmış olduk bunu. Bu şekildeydi arkadaşlar. Onun dışında şimdi görevleri geri gelelim. Şimdi burada ittifak itibar puanını anlattım size gördüğünüz gibi. Şimdi kaynak toplama, itibar puanı kazanma. Ondan sonra da düşman rezervi katletme. Yani burada savaşlarda zaten 25K'ya kadar çıkabileceğinizi düşünüyorum. Bir ay süreniz var. Yani ben bu 25K'yı 2-3 gün içinde de yapabilirim. Hiç zor bir şey değil yani. Aynı gün içinde de yapabilir. Aynı gün birazcık sizi zorlayabilir ama 2-3 gün içinde 25K'yı yapmak çok zor bir şey değil. Bunu yapabilirsiniz. Yani buradaki görevleri yaptıkça tabii size gördüğünüz gibi yani hem buradaki görev parası veriyor, ittifak marketinde harcayabileceğiniz. Üstüne ne bileyim bileşen veriyor. Rafine bileşenler veriyor. Bu rafine bileşenler de arkadaşlar birimlerinizi 7.2'den sonra modernleştirebilmeniz için gerekli olan bileşenlerdir. Bunların da tabii zamanı geldiği zaman bunların da videosunu tek tek size çekeceğim hepsini. Aynı şekilde arkadaşlar ittifak görevlerine geçtim. Bakın. Şimdi ittifak itibarını arttırdığınız zaman bu tabii ittifakça yapabileceğiniz görevler. Yani herkesin buna, yani şu an bu 400K'yı ittifakta bizim 255 kişi var. 255 kişinin yaptığı puanın toplamına göre bu ödülleri kazanıyorsunuz. Yani burada da ittifakınız aktifliği önemli. Burada tabii ele geçirmeniz gereken yerler oluyor. Askeri laboratuvar ele geçirdiğiniz zaman mesela size böyle ekstradan veriyor bu ödüllerin hepsini. Kasaba ele geçir, kaleler ele geçir tarzında böyle yaptıkça mesela burada tabii savaş konusunda size ödüller verdiği oluyor. Yani şuradaki mesela şuradaki fetih parası altın olan ama.
Görev parası değil. Fetih paralarını herhalde bildiğim kadarıyla bir buradan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de fetih etkinliklerinde hükümdardan bir de yok aynen bir tek muhtemelen oradan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Öyle biliyorum. Tabi bu konuda çok emin değilim. Başka bir yerden geliyor olabilir. Ama benim bildiğim kadarıyla ittifak görevlerinin şu ekstra görevleri var. Yani mesela bak fetih sonunda diğer ittifaklarına ait 3 askeri laboratuvarın kontrolünü al. Arkadaşlar neredeyse bu San Francisco'nun yani tam tüm şehrin kontrolünü almanızı isteyecek görevler. Yani şu altına gidiyorum mesela fetih sonunda diğer ittifaklara ait 2 kasabanın kontrolünü al. Yani bu diğer ittifaklardan ele geçirmenizi istiyor. Yani bunları bu şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Yani buradaki tabi arkadaşlar aldığınız fetih paralarında fetih mağazasında gördüğünüz gibi birim tipi görünümlerini alıyorsunuz. Ne bileyim çerçeve alıyorsunuz. Bu özel sohbet baloncuğunu falan alıyorsunuz. Tabi burada da üst görünümü alıyorsunuz. Bunların hepsini ama tabi fetih parasıyla yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunları da kazanabilme yolu benim bildiğim kadarıyla başka bir yerden gelmiyordu. Bunu sadece ve sadece işte o ittifak görevlerinden alabiliyorsunuz. Yani bunları da ittifakça, yani güçlü bir ittifakta olup ittifakınızın aktif olmasına dikkat edin bu fetihlere girerken. Yani bunu özen göstererek girin. Çünkü sadece bireysel değil, genellikle hatta toplu ödüllerde daha fazla kazanç elde ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ikinci olarak fetih etkinlikleri var. Bu arkadaşlar hükümdar etkinliği. Şimdi ilk 3 gün üstel büyüme veriyor. Ondan sonra savaş alanı yiğitliği dediği de yani savaş birim. Hani şu muharebe tatbikatları vardı ya arkadaşlar. Onun gibi bir şey oluyor diye biliyorum. Bunların hepsini tek tek günü geldiği zaman size videolarını çekeceğim. Tabi bu sıra bu şekilde sırayla ezici güç, sürekli kalkınma, savaş alanı yiğitliği gibi. Hani bu neydi şu etkinliğin adı? Bizim sürekli olan neydi etkinliğin adı? Günlük silahların yarışı etkinliği tarzında bir bu işte 4. seviye şehre San Francisco'ya özel, Fethiye özel bir etkinlik gibi bir şey diyebilirim ben size. Burada tabi fetih sıralamaları var. Sıralamanıza göre. Burada tabi puanı nasıl kasıyorduk? Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu rezerv katletme ile alakalı kasılabilen bir puan. Mücadele makinesi dediği bu. Yani sizin burada ne kadar çok puanınız birikirse şurada alacağınız ödüller de dolayısıyla birikiyor ve verdiği ödüller gerçekten gayet iyi seviyede. Bayağı iyi ödüller veriyor size buradan. Yani ve bunu kasmak da gerçekten zor değil. Yani diyorum yani çok fazla aktif olmanıza gerek yok. Belki ilk sıralarda olamazsınız. Ama en azından kendinizi ilk ona sokabilirsiniz.
Bunu yapabilirsiniz yani ve bu şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Yani bu 4. seviye şehirde sizin aktif olmanız gerekiyor. Yani sizin oyuna para yatırmanız, ekstradan güçlenmeniz, herhangi bir şekilde bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece aktif olarak bu ödüllere sahip olmanız gayet basit bu arada. Yani bunu değerlendirin. Bu fetih süreçlerini değerlendirin. Çünkü gördüğünüz gibi 26 günlük bir süreç bu. Yani 26 günde daha fazla aktif olmaya çalışın. Tabi burada ittifak itibarı da var. Aynı şekilde burada da bir ödül alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şimdi burada ikinci, üçüncü sırada gördüğünüz gibi x8 var, tamam mı? Burada x8 ödüllerde, pardon kusura bakmayın, x8 var. Şimdi birinci egemenlik ödülleri ayrı alıyorsunuz. Seçkin ödüller, üye ödülü. Şimdi buradaki durumda şöyle oluyor arkadaşlar. İttifak liderinin seçtiği ödülü alıyorsunuz, egemenlik ödülünü. Üye ödülü bildiğim kadarıyla herkesin kazandığı bir ödül oluyor. Seçkin ödüllerde ittifak liderinin seçtiği 30 üyenin kazandığı bir şey oluyor arkadaşlar. Ama gerçekten yani siz burada hiçbir şey yapmayarak sadece aktif olarak, yani oyunu sadece normalde ne yapıyorsunuz aynı şekilde devam ederek ekstradan savaşarak sürekli aktifliğinizi koruyarak kazanabileceğiniz tonlarca ödül var. Tonlarca ödül var. Zaten ittifakınız adaletli ise yani sizin aktiflik seviyenize göre, ittifakınıza kattığınız katkılara göre ya bu ödülleri zaten siz kazanabilirsiniz rahatlıkla. Artı arkadaşlar şimdi bunlar tamam bu kadar. Bir de bu fetihlerde size hava durumu falan özellikleri vardır. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Hava durumuna göre size özellikler falan sağlıyorlar. Mesela güneşliyse hava kaynak toplama artı 3, üretimimiz artı %2 falan. Bulutluysa üretimimiz artı 3, kaynak toplama 2. Yani birbirinin tam tersi şeklinde böyle bir etkinlik arkadaşlar. Bunu kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın. Yani San Francisco etkinliği bu şekildeydi arkadaşlar. Size bunu ilk başta bir anlatmak istedim. Şimdi hızlıca abi bir şuradan bir kuponlarımızı açalım. Bunu pazarı bekleyecektim arkadaşlar normalde açmak için. Ama çok birazcık sabırsız bir insan olduğum için şimdiden açacağım. Tabi öncesinde 227.59'muş ya. Ben şuradan arkadaşlar bir tane şundan alacağım. 3 tane de bundan almam gerekiyor. Şundan da 3 tane alayım. Evet abi çok uzatmadan hemen açmaya başlayalım. Düzleyelim. Toplamda 290 tane kupon oldu.
Evet arkadaşlar, kuponları açtım geldim. Burada şimdi kalıpları açmaya başlıyorum. İlk başta şurada iki tane evrensel bir uçak kalıbımız varmış. Onu açıyorum. İkisinden de aynısı çıktı. Bu güzel oldu. İkisinin aynısı çıkması iyi oluyor birleştirme konusunda. Buradan da iki tane 5 yıldızlı kaçalım. Buradan da bir tane uçak verdi. Yine Rus verdi bu arada. Rus bizim şu an için arkadaşlar 7.1 Rus obüs yapacağız. Ve onun için şu an Rus ağırlıklı çıkarsa bizim için çok daha iyi olur. Umarım bu videoda da yapabiliriz. Tam olarak hangi seviyede kaldığımızı hatırlamıyorum. Ama birim kadron dolu diyor. Evet, bayağı bir şey geldi arkadaşlar. Ben şurada otomatik yapılan ne birleştirmesi varsa otomatik hepsini bu birleştirsin bir kendisi. Ondan sonra şurada kalan kalıplarımızı da açalım hızlıca. Evet abi, 1700 tane de kalıbımız varmış arkadaşlar. Bunu da açıyorum. Tam 34 tane. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi birazcık öncü tümen ağırlıklı çıktı. Aynen, öncü tümen daha fazla çıktı birazcık diğerlerine göre. Ondan sonra özgürlük bir tık daha ağır çıkmış. En son Rus, en az bir Rus çıkmış gibi geldi bana. Keşke en çok Rus çıkaydı. Hemen bir birleştirme atölyesine bir girelim arkadaşlar. Bakalım şu otomatikleri bir hemen yapalım hızlıca. Şimdi buradan biz hemen Rus'a odaklanalım abi. Çünkü Rus'tan arkadaşlar şu seviyedeyiz biz. <clears throat> İki tane çift yıldız bir obüsümüz var. Bir tane de 6.1 var. Şimdi bizim 5 yıldızlı buradan ne yapabiliriz? Bir tek ağır tank varmış. Ağır tankımızı şu şekilde hemen şuradan bir ağır tank bulalım. Nerede? Ha, göremedim ya. Tamamdır. Şunu bir yükseltelim. Şunu bir yapalım abi hızlıca. Şunu da şöyle birleştirelim. Şimdi bizim elimizde 5.1'den ne kadar var? Hangilerini birleştirelim? İki tane M varmış. Şu M'leri bir seriden şöyle birleştirebiliriz. Aynen. Şöyle bir yapalım abi. Şuradan bir tane daha M yapalım. Şuradan da Rus bomba... Arkadaşlar ileride de şu Rus'tan bomba atar uçağına gitmeyi planlıyorum. Şu takipli füzesinden dolayı. Bir de hasarını seviyorum. Güzel hasarı var. O yüzden muhtemelen ona gideceğim için onu şu an 5.1'ine harcamayacağım. Dursun. O sürekli durabilir. Sıkıntı yok. 2 tane 7 6.1 yaptık arkadaşlar bu arada. Acaba üçüncüsüne yetiştirebilir miyiz? Eğer yaparsak bu videoda o da güzel olacak yani. Şimdi bize ne lazım? Ama muhtemelen elimizdeki malzemeler yeter mi?
Abi biz yapalım da bir dur bir. Bize ama bu arada obüs lazım ama ya. Yani obüsten dolayı yapamayacağız muhtemelen. Şunları bir yapalım hızlıca. Şunları bir hemen serice birleştirelim. Şunu yapalım. Şimdi arkadaşlar şundan dolayı şimdi bunu 5.1 yaptık. Yani bunu yaptık. Şimdi bir tane daha 5.1 obüs lazım ki bunu şimdi 6'yı çıkarttığımız zaman yani bir tane daha 6 lazım ki 6.1 yapabilelim. Muhtemelen aynen bu videoda bunu yapamayacağız. İşte sağlık olsun. Diğer birimler arkadaşlar şimdilik ellemeyeceğim bunlara. Bunlar şimdilik kalsın. Tabi uçağı yükseltebilir miyiz diye bakacağım. Full bomba atar çıkmış. Ben savaş uçağını yükseltmeyi düşünüyorum ilk aşamada. Yani şuradan bir bomba atar bir savaş uçağı var ya arkadaşlar. Bunun ilk başta savaş uçağını 7.1'e çıkartmayı düşündüğüm için şu anlık bir ellemeyeceğim. Onları birazcık düşünmek istiyorum. Karar verme aşamam var, birazcık uzun <laughs> sürüyor benim. Bu konuda kararsız kalıyorum çünkü. Şimdi arkadaşlar bunlar da tamam olduğuna göre bizim yapacak ne kaldı geriye? Şu birimlerim arkadaşlar aslında bakın bunlar abi evet bir ben bir sökeyim, baştan yapmak istiyorum tek tek hepsini ya. Şimdi bunları tek tek bir sökelim. Şunu da bir sökelim. Şu son obüste sökeceğim çünkü mermi yeterse diğerini 120'ye çıkartmak istiyorum. Şöyle bir şunları sırayla bir sökelim abi. Hızlıca hepsini. Şöyle bu birimleri arkadaşlar tek tek söküp de baştan yapmayı cidden seviyorum ya. Çok zevkli geliyor bana nedense. Acaba şu hava kuvvetlerinde mi yapsam aynısını ya? Ve hava kuvvetlerine de aynısını yapacağım ya. Şu bomba ya savaş uçağını muhtemelen ya ittifak genelinde şimdi burada çünkü bireysel savaşlardan ziyade artık ittifakça bir savaş olacağı için ben iki tane uçağa böyle hem mermi hem bileşen şeyleri yetiştirmektense tek bir mesela bomba atar uçağına her şeyi yükleyip bomba atarı kullanırım. Bizimkilerin zaten çok sağlam savaş uçakları vardı. Bayağı sağlam savaş uçakları olan insanlarımız var. O yüzden çok dert etmiyorum ben onu. Yani o şekilde yapacağım onu da. Ulan lan. Birimleri de bozmasaydık şuna vurduk. Bak geldi bizim uçakları indiriyor da hiçbir şey yapamıyorum ya. Neyse. Şuradan ben hızlıca uçakları da bir söküme göndereyim abi. Şunları da aynen hızlıca bir şöyle halledelim. Tamamdır. Şimdi tek tek şu uçakları bir yerlerine koyalım. Şuraya bomba atar. Şuraya savaş uçağı. Şunları üretilmeye başlasın. Şuraya mouse. Şuraya obüsümüz. Şuraya tank savar. Şuraya da diğer iki obüsümüzü yerleştireceğiz.
Aynen öyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada şunları direkt 120 seviyeye çıkartıyorum. Parçalarını donatıyorum. Bu arada bu mouse'umuzun parçaları gerçekten çok iyi seviyede. Yani bir tek şuradaki şeyler, bakım malzemeleri diye bulunan bölümde bir tanesi altın artı değil. Onun dışında hepsi altın artı seviyesinde. Şimdi diğerlerine de hep aynısını yapacağım. 120 parçaları takacağım. En sonda o şeyleri kullanmaya başlayacağım arkadaşlar. Parça teknisyenlerini falan. Bu arada yanlışını taktık. Biz bunu takacağız. Aynen, buradan bunu takacağız. Buradan bunları takacağız. Tamamdır. Tank savara geçelim. Bunu da bir 120 yapalım. Buradan da bunun parçalarını takmaya başlayalım. Aynen. Burada da arkadaşlar ya şunları altı noktası seviyesini çıkartabiliyorsak var mı bizde bunun parçası? Mevcut falan diyor ama bakıyorum ama var. Yapamıyor muyuz? Neyden dolayı yapamıyoruz? Paradan dolayı yapamıyoruzdur. Çünkü parçam var diye biliyorum. Şu tank savarın da parçalarını yükselteceğim ya şimdilik. Bakalım ne kadar para var. Buradaki yeter mi? 50K'lar yeter. Aynen. Tamam, muhtemelen aynen şimdi yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi tabi bu zaten altın. Bir tek bu parçası altın değil arkadaşlar. Bunu o yüzden bunu da yükselteceğim. Bunu arkadaşlar yükseltme sebebim şöyle anlatayım size. Bu arada yani bunu yaptığım zaman şuradan geleyim. Ya bak bunun bize kazandırdığı şeyler infilak hasar direnci ve CP bonusu. Ya tank savarı üstünden dışarı zaten çıkartacağım bir birimde çok nadir yani kullanmazsın meydanda da. Hani üst vs üstte de kullanmıyorsun. Yani bunu yapmamın tek amacı arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Şuradaki güç var ya arkadaşlar, güç kademeleri. Bunda benim istediğim seviye, bundaki güç kademesi istediğim seviye abi 24K. Üstün seçkin delmeyi alıp burada bırakmak. Kademe 10'da bunu burada bırakmak. Ama buraya gelirken daha fazla burada bileşen harcamak yerine, daha fazla burada parça teknisyeninden burada bizim şeylerimizi vermek yerine ben burada daha üst seviye bir parça yapıyorum. Güç seviyesini daha da üste atıyor bu. Şimdi bunu yapacağım abi burada. Çok da bir şey kullanmadı bu arada, iyi oldu ya. Buradan zaten ben bunu alacağım abi. Söküm atölyesinde de bunun şu parçaları neyse bir takayım. Kafam karışmasın, hepsini taktıktan sonra bunu sökerim kalan parçayı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ben burada bunu da hepsini altın parça yapmış oldum. Artı. Şimdi bunu da bir 120 110'a kadar mı çıkıyor lan bu? 110'a kadar çıksın. Bakalım. 3K'lık bir mermi kalıyor ya. Abi altında bile alabilirim biliyor musun ya? Şurada bizim kalmadı çünkü harekatta galiba. Aynen, bununla da almanın bir manası yok.
Ben buradan arkadaşlar mermileri şuradan 500-500 alabilirim ya. Al altınıma kıyıp alasım var ya. Beklemeyeceğim. Alacağım. Kaç tane almam gerekiyor? Tam 6 tane almam gerekiyor. 6 tane de alıyorum valla. Aldım gitti yeminle. Bir gitti herhalde. 6000 altın gitti oraya. Arkadaşlar siz bunu yapmayın bu arada. Ben birazcık şu altın konusunda kendim kazanabiliyorum. Yani geliyor bana bir yerlerden altın. O yüzden geldiği için çok şey yapmıyorum yani, umursamıyorum. Ben onu kendim hesabını yaparak harcıyorum yani altını. Yani altın normalde bu şekilde harcamak doğru değil. Bunu VIP puanını kasmak için harcayın siz. Her zaman için böyle yapın. Şimdi bunu da bu şekilde donattım. Buna ne kadar kalıyor? Bu 20 levele kadar geliyor. Hiçbir önemi yok zaten bu obüs arkadaşlar kullanmıyorum. Ve parçası marçası var ama yani bir gücü yok yani. Benim o obüsün bir faydası olmadığı için zaten kalan parçanın hepsini ben buna verdim. Yani 120 seviye olmuş oldu. Bu gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ilk başta ben şuradaki obüsümü geliştireceğim. Şuradaki obüsü 6.1 arkadaşlar. Şunu ben bir 6.2'ye çıkartayım. Aynen tamamdır. Bunu yapma sebebim de arkadaşlar. Şimdi bu güç dengesinde ben bunu kaça kadar çıkartıyordum? Bir bakayım onu bir. Ben bunu kaça kadar çıkartmak istiyordum? Gelişmiş ata gücü 28K'ya kadar. 28.1 oluyor ya arkadaşlar. O olmasın diye bunu yaptım bu arada. Şimdi şuna kadar bir gelelim, bizi kaça getirecek? 19K'ya kadar getirdi. Ya ben bunun modifiyesini fulllemiştim önceden. Yine bir fullleyeceğim abi. Tam 28'e geliyor mu? Gelmedi zaten aynen. Geri kalanı buradan parçalarla abi. Bunu 28'e kadar getireceğim. Geldi mi? Aynen 28K'ya getirdik arkadaşlar obüsü. Buradan da geri kalan bütün parçaları ben mouse'a kullanma taraftarıyım arkadaşlar. Çünkü bunun parçaları artın artı. Şimdi altın artı olduğu için de şimdi ben burada kullandığım, burada verdiği yüzdelik dilim arkadaşlar. Bakın şurada yüzdelik dilimler gözüküyor. Bakın şuralara bakın. İyi bakın. Yüzdelik olarak bir artış sağlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu harcama sebebim de bu arkadaşlar. Çünkü burada kullandıkça yüzdelik olarak bir artış var. Ve bu benim bu oyundaki en iyi birim, en iyi parçalar olan birimim de bu. O yüzden ben bütün parçalarımı, bütün şeylerimi bunu harcıyorum. Ve siz de bu şekilde yapın. Bu kalan size burada merminiz olsun, bileşeniniz olsun, parça teknisyen parçalarınız olsun falan. Daha kazançlı çıkarsınız bu şekilde arkadaşlar. Yani bunu gerçekten bu şekilde yapmaya özen gösterin. Bu şu an 23K'ya kadar getirdik. Ben bunu 24K'da bırakıyorum normalde. Ama şu an burada birazcık meydan muharebesine döndüğü için aslında Nasıl bir şey yapabiliriz? Ben burada abi şöyle yapmaya karar veriyorum. Kaça kadar çıktığının önemi yok. Ben burada 27K'nın tamamını buna vereceğim. 25K'ya kadar çıktı. Bunu ne yapabiliriz? 26K'ya getirmemizin çok manası yok. Tabii CP bonusunu buradan alabiliriz. Tabii önce şu tank savarımıza kalan parçalarımızı buna yerleştiriyoruz. Ne kadar geldiyse artık önemi yok. Geri kalanını abi bunu ben 24K'ya kadar getirmek istiyordum ya. Şu an şuna bir yapalım, kaça kadar geldi. Muhtemelen bunu yapsak bile bize 24K'ya ulaştırmayacak ya. İmkanı yok. 2000 parçamız kaldı. 24K yerine bunu 20K'da da sabitleyebiliriz. Çünkü birazcık mouse'umun da güçlü olmasını istiyorum. Bu sebeple dediğim gibi birazcık meydan savaşları dönecek. Yani ben tabii oyun tarzım o değil yine de ama. Yani şimdi ittifak savaşları döneceği için az da olsa mouse'un bir tık daha güçlü olmasını istediğim için öyle yaptım. Normalde bunu 24K'ya kadar çıkartırdım çok rahatlıkla. Şu şekilde 20K'da sabitleyip sadece ateş gücünü alacağım arkadaşlar. Daha fazla da basmayacağım buna ben. Bakalım şu an bir aynen 20K'ya geldik zaten. Ateş gücünü de almış olduk. Tamamdır. Şimdi buradan da bakayım, ben bunu da normalde şey yapıyordum. 14K'ya kadar getiriyordum. Bunu da bir 14K'ya getirebilecek miyim acaba? O da muallak tabi de. Bakalım bir abi. Şimdi buna 1000 verirsem getirebilirim ya belki. Deneyeceğim ben. 13.2 oldu. Şimdi eşit bir şekilde şöyle paylaştırırsak, şimdi tek birisine odaklanıp verirsek yetmeyebilir ama bunu tamamlasak bile muhtemelen yetmeyecek ya. Neyse arkadaşlar, şuradan ateş gücüne vereyim. Başka ateş gücü var mıydı bunda? Yok. Doldurma süresine vereceğim bir de. Bunu da arkadaşlar şu anki planımı size açıklıyorum. Şimdi bunu tamamlayamadım. Bunu 14K'ya getirip şuradan ateş gücünü alacağım. Bu 14K aldıktan sonra bunu bırakıp geri kalan hani artı gelen ne bileyim hani şu parça olur. Şuradaki parçalar olur. Sonra buradaki bileşenler olur. Bunu da mouse'a yatırarak mouse'umu geliştirebildiğim kadar geliştireceğim. Bundan sonra gelen mermilerimle, bundan sonra gelen bileşenlerimle bunu yapacağım. Bu şekilde bir yol izleyeceğim. Şu anlık böyle. Neyse abi, bu video gereğinden birazcık fazla uzun oldu. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.